Kanalında hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert ve bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün sizlerle 8. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Bugün maden ineceğiz, inşallah diamond veya iron falan filan bulabiliriz. Diamond bulursak harika olur yani. Bu sefer diamond pickaxe yapacağım. Belki ileride şey bulabiliriz yani, onun için. Buraları hiç kazmadım ben arkadaşlar. İlk başta şuraya bir kazacağım. Şuradan başlayacağım. Buradan. Bakalım burada bir şeyler var mı? Şimdi biraz derine doğru gidelim derken iron bulduk arkadaşlar. Ya ama biz diamond bulmak istiyoruz abi. Burada da bir sürü maden var vallahi. Arkadaşlar. Çok iyi bir madene düştük. Şuradan başlayalım biraz. Evet. Abi diamond. Diamond. Evet arkadaşlar, Survival serisinde ikinci defa diamond buluyoruz. Görüyorsunuz yani. Meşale yok mu meşale? Meşale. Evet arkadaşlar. Eğer tam görmediyseniz şöyle koyalım bir. Diamond. Şunları kıralım. Abi ayı gibi çıkıyor. Diamond'a bak ya. Çok fazla çıkıyor değil mi? Evet, 9 tane diamond çıktı buradan. Şurayı da kıralım. Iron bulduk yine arkadaşlar. Kazdığımız yerden bereket çıkıyor valla. Bereket. Bakalım. 9 diamond, 14 tane de iron. Of. Çok iyi. Nerede? Şuralarda bir düzlük alan mı vardı acaba? Orada kazacağım. Yoktu. Şöyle. Şuradan biraz kazalım bir. Arkadaşlar. Buraların böyle alanlarını açayım işte.
Diamond. Abi diamond bulduk. Yine diamond. Of. Var ya. Çok ballı biriyim. Vallahi. Çok iyi şey yapıyorum ben yani. Diamond bulma ustasıyım yani. Öyle söyleyeyim size. Şöyle biraz yukarı çıkalım mı? Arkadaşlar şu iron'ları şey yapacağız da. Biz bir kömür bulalım ya. Kömürümüz hiç yok. Biraz daha kömür bulalım. Diamond bulduk falan filan. Çok iyiydi. İnşallah her bölümde bulabiliriz. Evet şuradan. Buralarda da evet burada var. Şunları bir alalım. Evet. Çok kömür gerekiyor bize. Kömür olmadan yaşayamıyorsunuz. Aslında arkadaşlar bu Minecraft'ta bütün madenler, her şey, bu oyundaki her şey size çok şey yani lazım oluyor. Lazım olmayan bir malzeme yok yani. Koyduğu bütün malzemeler falan işe yarıyor yani. Survival'da. Burada iron pickaxe'imiz de bitiyor neredeyse. Kar mı yağıyor acaba? Kar parçacığı düşüyor. Küreğimiz var, biz niye bunu kırıyoruz ki? Bu sırada kömür çıktı. Madene indiğimiz sürece biz böyle diamond falan bulabiliriz yani. Güveniyorum kendime. Diamond bulma prosu, maden bulma. Iron da buluyoruz yani. Kendimize tam set yapmayacağım arkadaşlar. Diamond Enchantable Table yapmak istiyorum ama şeyimiz yok. Enchantable Table'ımız yok derken iron bulduk. Evet.
18 tane diamond'ımız da var arkadaşlar. Çok iyi yani. Bu bölümde de güzel maden yaptık. Şimdi de evimize dönüp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar 7. bölümde bu arada şey yapmıştık. Şey yapıyorduk. Adı neydi? Neydi? Cam yapıyorduk arkadaşlar. Onlar da bir bakayım pis. Onlar piştiyse şeyleri de pişireceğim. Demirleri. Video 7 dakika olmuş. Çok iyi bir bölümdü. Şunu bir çıkalım. Evet, çok hızlı kaçıyor bu be. Heh. Şimdi üstümüzdeki bazı malzemeleri bırakacağım. Şunu bırakalım. Şunları bırak. Abi bırak bırak bırak. Şimdi kendimize bir tane diamond şey yapacağım. Pickaxe. Evet, yaptık. Yaptık arkadaşlar. Şimdi bunlar pişmemiş hepsi. Şunları o zaman bir alalım. Şu madenleri koyalım. Bunları koyalım. Şunları sandığımızın içine boşaltalım. Arkadaşlar. Şimdi buraları bir yerleştirelim biraz. Meşale koymamıza gerek yok galiba ya. Şöyle bir alan açalım. Arkadaşlar. Almamışız. 12 tane aldık. Evet. Arkadaşlar. Şuraya da koyalım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Az önce annem çağırdı. Özür diliyorum. Şimdi burayı kırıyorduk değil mi? Şöyle dörtlü yapacağım. Şuraya da şimdi dörtlü yapayım. <clears throat> Şuradakini de alalım. Bu kadar yeterlidir bence arkadaşlar. Çünkü evimiz zaten büyük değil. Buraya koymaya gerek yok. Evimizin arkası taş.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir uyuyalım. Sabah olsun, öyle bitireceğim bölümü. 10 dakika olmuş yaklaşık yani. Bölüm uzun tuttum. Neyse arkadaşlar, bu bölümde diamond bulduk ve iron bulduk. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basıp bu videoyu like atabilirsiniz. Ve sağ alttaki abone ol tuşuna basarak da kanalımıza abone olup bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.